Ee, mahallenin kendi aklında eksiklerini tamamlamak, vatandaşa e, şeffaf ve adaletli bir hizmet için mahallenin teheccüdleri üzerine e, aday oldum. Ve hala da hakikaten bizim üzerimizde sevgileri, teheccüdleri yüksek. Tek tek geziyorum. Herkesten de olumlu görüntüler iz, izliyorum. Allah nasip ederse mahallemin kaldırım eksikleri var. Su sorunları var. E, iki yere de e, trafik kazaları oldu. Göbek yaptırmayı düşünüyorum. E, başka da mahallemin e, garibanlarına destek olmayı, hayır hasenat yapmayı e, planlıyorum. Allah muvaffak ederse. Evet. E, adaletten ve saygıdan kul hakkına riayet edeceğimi emin olabilirler. otuz bir Mart'ta bana oy veren vermeyen herkes benim için Alparslan Mahallesi'nin seçmenidir. Hepsine de aynı seviyedeyim. Herkese de aynı adaletle hizmet edeceğimi bilsinler. Alparslan Mahallesi'nin bütün seçmenlerine saygılarımı sunuyorum. Desteklerini bekliyorum. Verdikleri oydan pişman olmayacaklarına emin olabilirler.